Karanlık korkusu.
Küçük otobüsler dışarıda toplanmışlar. Sizce ne yapıyorlar?
Arkadaşlar, efsanevi hayalet kamyonun hikayesini duydunuz mu?
Efsanevi hayalet kamyon mu?
Hı? Neymiş o?
Korkunç, esrarengiz bir hayalet kamyon. Hep karanlıkta ortaya çıkarmış.
Korkunç bir kamyon mu?
Ay, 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 ay.
Aha. Anlatılana göre çok büyük bir kamyonmuş. Ayrıca çok hızlı. Ürkütücü bir kornası varmış.
Hadi ama o kadar da korkunç olamaz.
Leni.
Hı? Ay! Ay, ay, ay.
<laughs> Ama benden bile korktun.
Öyle aniden böyle dersen korkarım tabii.
<laughs> Rogi, biraz daha anlat lütfen.
Bu efsanevi hayalet özellikle korkak araçların karşısına çıkarmış. Ve onunla karşılaşanlar ortalıktan kaybolurmuş.
Hadi ama saçmalık bunlar.
Ha? Ha? Leni? İnan doğru söylüyorum. Ayrıca ürkek biri olduğun için daha dikkatli olman gerek.
Ben efsanevi hayalet kamyonum.
Yeter. Benimle dalga geçmekten vazgeçin lütfen. Ben yatmaya gidiyorum.
Leni! Efsanevi hayalet kamyonla karşılaşırsan bana haber ver.
<laughs>
Ay, sadece beni korkutmaya çalışıyordu. Artık uyusam iyi olur.
Uuu, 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 uuu,
Hı? Bu ses de ne?
<laughs>
uuu.
Ay, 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 ay.
Hı?
Bir ses duyduğuma eminim. Belki de efsanevi hayalet kamyondur.
Rogi'nin hikayesinden etkilendiği için Leni ışığı söndürmeden yatıyor.
Aa, yardım edin! Aa, lütfen bırak peşimi! Ay! Aa! Aa! Ha?
Leni kabus görmüş olmalı.
Sadece bir kabusmuş.
Ha?
Günaydın çocuklar.
<laughs> İyi uyudun mu?
Günaydın.
Hayır, tuhaf bir ses yüzünden hiç iyi uyuyamadım. Siz de o sesi duydunuz mu?
Ha? Hangi sesi? Ben hiçbir şey duymadım.
Bir ses duyduğundan emin misin?
<laughs>
Çok garip. O sesi duyduğumdan eminim. Gerçekten siz duymadınız mı?
Hayır.
Hayır.
Hı? O zaman neydi o? Yoksa...
Bize dün korkmadığını söylüyordun. Ama bak korkmuşsun işte. Korkak Leni, korkak Leni, korkaksın.
Biliyorsun, bu hayalet kamyon sadece senin gibi korkakların peşine düşermiş. <laughs>
Lütfen kesin şunu çocuklar.
Hepiniz buradasınız.
Merhaba Sito.
Merhaba Sito. <laughs> Bugün ne öğreneceğiz?
Bugün tünelden geçerken yapmamız gereken şeyleri öğreneceğiz.
Çok eğlenceli olacak.
Bir an önce başlayalım.
Tünel mi? Ama tünelin içi karanlık olur. Oo.
Bir sorun mu var Leni?
Hı? Hayır.
Pekala, şimdi hepiniz ekrana bakın.
Tamam.
Tamam.
Tünele girince farlarınızı yakacaksınız.
Tabii tüneller karanlık olduğu için ışıkları açmak gerekir.
Çok doğru. Ayrıca önünüzdeki araçla aranızda güvenli bir mesafe bırakmalısınız.
Mesafe bırakmazsanız önünüzdeki araç durduğunda ona çarparsınız. <laughs>
Aynen öyle Tayo. Son olarak sabit bir hızda seyretmeye özen göstermelisiniz.
Aa.
Aa.
Anladınız mı? Pekala, hepinize iyi sürüşler o zaman.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Küçük otobüs Tayo.
Aa. Keşke şu hikayeyi hiç duymamış olsaydım. Neyse, düşünmemeye çalışayım. Yola devam. Hı? Aa, bu yol tünele gidiyor. İçerisi karanlık olacak.
Çok hızlı bir kamyonmuş ve korkunç bir kornası varmış.
Aa, bu doğru olamaz. Zaten buradan belki 100 defa geçtim. Ay, ay. Tünelde kimse yok. Çok saçma. Her şeyden önce hayalet diye bir şey yoktur. Ayrıca ben karanlıktan korkmam. Hı. Tünel sanki her zamankinden daha karanlık. Hı? Neydi o?
Bu hayaletin dev boyutlarda olduğu söyleniyor ve korkunç bir kornası varmış.
Ay. Ay, ay, olamaz. Bu kesinlikle efsanevi hayalet. Ay.
Hey!
Aa! Aa!
Beni bekle!
Rogi'nin söyledikleri doğruymuş. Aa, çok korkuyorum.
Bakar mısın?
Hı?
Ha, ben o kadar da korkunç bir araç değilim.
Aa!
Ha? Ah, yoksa gerçekten korkunç muyum?
Yani siz efsanevi hayalet kamyon değil misiniz?
Ben tırım, yük taşıma aracı.
Peki neden bu kadar irisiniz?
<laughs> Ha, yurt dışından gönderilen malları taşıyabilmem için büyük bir gövdem var.
Anlıyorum. Peki korna sesiniz neden öyle tuhaf?
Ha, bu mu? <laughs> Arızalı olduğu için tuhaf ses çıkarıyor.
Aa, demek sizin hayalet kamyon olduğunuzu düşünerek boş yere korkmuşum.
Ha, benden korkmana gerek yok küçük otobüs.
Tabii buranın karanlık olması içimdeki korkuyu daha da arttırdı.
O zaman istersen tünelin sonuna kadar sana eşlik edebilirim.
Hı? Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ha, hiç önemli değil.
Sizin sayenizde korkmadan tünelden geçebildim.
Buna sevindim. Şimdi yükümü boşaltmak için havalimanına gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Güle güle. Ne kadar da nazik ve düşünceli bir kamyon. Ah, ama başta çok korkmuştum. Çok da yoruldum. Oo.
Tır bana Leni'nin tünelde korkudan tir tir titrediğini söyledi.
Öyle mi? Neden?
Efsanevi hayalet kamyon yüzünden tırın o hayalet kamyon olduğunu sanmış ve korkmuş.
Efsanevi hayalet mi? Neymiş o? Ben hiç duymadım.
Peki sonra ne olmuş?
Bizim tır konuşup onu sakinleştirmiş ve tünelin sonuna kadar ona eşlik etmiş.
Ha. Ha?
Ha?
Ah. Ben geldim.
Aa,
Hoş geldin.
İyisin değil mi Leni? Tünelde olanları duydum da.
Evet. Efsanevi kamyonun peşime düştüğünü sandım.
Aa, Leni aslında...
aslında efsanevi hayalet kamyon diye bir şey yok Leni.
Hı.
Ama dün gece çok tuhaf sesler duyduğumdan eminim.
Aa, o sesleri biz çıkardık.
Lütfen bizi bağışla. Kendimizce şaka yapmak istemiştik.
Ne?
Özür dileriz.
Bir daha asla yapmayacağız.
Evet.
Böyle olduğunu bilmiyordum.
Ayrıca Leni, beklemediğin sıra dışı bir şey olsa bile korkman gerekmez.
Hı hı. Çünkü biz seni koruruz. Evet.
Sonra görüşürüz.
Ha?
Ah, oh.
Ha? Aa.
Ne yapacağız? Leni bize çok kızmış görünüyor.
Aa, sana bunu yapmayalım demiştim.
Ne? Ah, bir kere her şeyi başlatan sensin. Of.
Demek Rogi ve Tayo yapmış. Nasıl bu kadar kötü olabilmişler ki? Hı.
Leni!
Evet.
Hena tamir atölyesine uğramanı istiyor.
Peki. Hemen giderim Sito.
Tamam, git bakalım.
Hı? Neden burası bu kadar karanlık? Hena! Hena! Neredesin? Hena! Ah! Hı? Ay! Aa!
Hoş geldin Leni.
Hı? Aa! Bu da ne?
Bon, bon, bon. Pır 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 pır.
Oo!
Tadam! Evet, ne diyorsun? Beğendin mi?
Perdede gölge oyunları yapan meğer Hena'ymış.
İnanılmaz. Gerçekten çok güzeldi.
Beğenmene gerçekten çok sevindim.
Teşekkür ederim. Gerçekten bu fikir nereden aklına geldi?
Aslında bu Rogi ve Tayo'nun ortak fikriydi.
Tayo ve Rogi'nin mi? Çocuklar.
Ha?
Ha? Aa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Artık karanlıktan korkmuyorsun değil mi? Ah, buna sevindim.
Ha?
<laughs>
Leni böyle iyi arkadaşları olduğu için çok mutlu. Ayrıca onların sayesinde artık karanlıktan korkmuyor.